Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aferin.
Çocuklar bayramınızın kutlu olsun.
Hakan, hey. Bal tutan parmağını yalar.
Yaladım.
Ben de yaladım, bal olmuş elim. Herkese günaydın.
Herkese günaydın.
Biz bugün açılışımızı kahvaltı sofrasından yapıyoruz değil mi?
Evet.
Biraz geç kaldık. Dedeyle babaanne kahvaltıyı çoktan yapmış. Biz Giresun'daydık bu gece.
Evet. Evet.
Oradan geldik. Gelirken de simit aldık. Hakan'ın sevdiği simitlerden değil mi oğlum?
Evet.
Ve şimdi ne yapacağız?
Ee, yumurtaları tokuşturacağız.
Hadi bakalım. Önce kim kazanacak? Tahmin edin bakalım. Hakan mı kazanacak, babası mı kazanacak? Bakalım kimin yumurtası kırılacak?
Ee,
Bir, iki, dört,
iki, üç. Hayır, bir, iki, üç.
üç. Senin kırıldı. Ben kazandım. <laughs> Tamam, başka yumurta al.
Aa,
Bir, iki,
üç. Aa,
vursana. <laughs> Yine senin kırıldı. <laughs> Bir, iki, üç.
aa.
Yine senin kırıldı.
Şimdi seni kıracağım.
Tamam dur.
Bak.
Bir, iki, üç. <laughs> Yine senin kırıldı.
Aa.
Ben kazandım hepsini.
Şimdi sen.
Tamam, ben vurayım. Şimdi ben vurayım. Dur. Sen tut şimdi kenarını. Şu tarafını tut. Bir, iki, üç.
Üç.
Yine senin kırıldı ya. <laughs> Tamam hadi soyalım, tamam.
Senin hepsi kırıldı.
Hepinize çok teşekkür ederiz. on bin aboneye ulaştık sonunda çok şükür. Bundan sonra hedefimiz biraz daha yükseltiyoruz.
Bu alanı.
yüz bin diyoruz.
Baba.
<laughs> yüz bin yapalım mı?
Evet.
Tamam yapalım. Evet, biz şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonrasında yine yoğun bir gün bizim için. İnşaat devam ediyor. Burada biraz yağmur var. İnşaatı yetiştirmeye çalışacağız. Bir yandan da hayvanların bakımı var. Hepsini halledeceğiz. Ondan sonrasında günün sonunda kapanışı yapacağız. İnşallah bu akşam videoyu yetiştiririm. Herkese iyi seyirler. Beğenip paylaşmayı unutmayın.
Ya Bekir sana bir şarkı çığırayım mı?
Çığır.
Vay beni beni de kınalı beni.
Hey hey yandı dağlar yandı.
Vay beni beni de beni kınalı beni beni ey Bekir'im hey.
Hey hey.
Oy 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 vay vay vay.
<laughs> Karadeniz'de misiniz? Güneydoğu'da mısınız? Ne, her yer karıştı birbirine.
İnşaat, inşaat alanı böyle usta. İşine gelirse.
<laughs>
İnşaat alanında böyle oluyor.
Allah Allah. Nasıl bir ortama düştük ya.
Ne oldu?
Allah. Bayağı var ha burada. İnşallah yıkılmaz. Vallahi yıkılacak gibi duruyor. Nasıl ama? Damperli kamyon gibi. At sen bana, ben sen bana, ben babama, elden ele, elden cebe at.
Az kaldır bakayım.
Yuh yani var ya, alanın dini yani.
Av kökünü abi taktık şimdi öyle.
Böyle atılır mı bu?
Aşağıya mı ineyim, ne yapayım?
Aşağı in tabii ya.
Az at. Tut. Ha böyle bak aşağıdan atıyorum. Oğlum ne yapıyorsun?
Aga olmuyor, olmuyor oğlum, olmuyor. Olmaz yani bu ya. Biraz daha aşağı gelmen lazım.
Tamam.
Yumuşak at yani, şey sallayarak atma bak. Düz at, düz at.
Baba ne kadar yumuşak atsam da bu üç iki kilo bir şey.
Düz at, düz at, düz, düz at.
Al bak. Tamam bak güzel. Haydi. Böyle böyle bitireceğiz, eriteceğiz işte. Heh, bak oldu, gördün mü?
Da acıyor, elim acıyor, elim.
İki kilo bir şey değil. İki kilo sekiz yüz gram bu tuğla.
Yani köşesine geliyor.
Bir tane tuğla.
Tabii.
iki kilo sekiz yüz gram. Babam da diyor ki yumuşak at oğlum, pamuk gibi insin diyor. iki kilo sekiz yüz gram nasıl pamuk gibi inecek?
Şimdi bak. Az. Yok az daha buradan iki tane çıkalım.
Düzgün, düzgün at oğlum, düzgün at ya. Bak şimdi.
Öyle. Heh.
Atıyorum baba.
Evet.
Buradan seri seri atışlar. Dikkat et kafanı ya.
Ne oldu? Ha.
Habına habına. Şimdi abi yetiyor abi. Buradan öğrenemezsin.
Tamam mı? Tamam.
Daha gerek yok mu?
Oraya ver bir tane daha.
Tamam. Şimdi ha?
Ver bir tane daha ver. Ver bir tane daha. Devrilirse devrilir Uğur.
Devrilirse büyük devriliriz diyorsun.
He, devrilir. Ufak devrilme olmaz. Alacağız.
Tamam.
Daha yiyeceğim işi usta.
<laughs> Şimdi biz ne yapıyoruz burada? Hemen şundan bahsedelim.
İstersen kabını da havra doğru uzat, kabını yan tarafa sola
Bu yeni ahır alanımız şu anda betona atıldı. Bugün de tuğlalarını örüyoruz. Ee,
Yalnız buraya doğru şöyle sola atacağım herhalde ahırı.
bakalım herhalde tuğla örme işi bugün zaten bitmez büyük ihtimalle. Yarına kalır.
Şu kapı şuradan bir yerden al.
Yarın büyük ihtimalle biter. Ondan sonrasında da direkt çatıyı kapatmaya bakacağız.
Öyle dedi.
Ha.
Dedi de dedi.
Kapı abi taklanın olduğu yerlerden bir yerden alacağım.
Biraz kavga, dövüş ilerliyoruz ama ilerliyoruz bir şekilde.
Siz getirin istersen.
Bak, bak nereye gidiyor bak. Şakir biz de daha eve biz giremedik, sen mi gireceksin eve? Hayvanlar bizden önce girmeye çalışıyor vallahi. Anguslar girdi, şimdi Şakir Bey de girecek. Şakir. Şşt. Gel. Gel Şakir gel. Vay maşallah. Kısrak gibi koşuyor vallahi. Şakir. Gel oğlum. Şakir. Koş oğlum. Koş. Ne oldu lan?
Bu da Bekir abinin fasulyeden sonra ne varsa onu ver.
Ben de taburemi alayım. Demek, demek İstanbul'da deprem olmuş ha?
Ha.
Ha ha şimdi on dakika önce.
altı nokta iki olmuş ya.
Ne diyorsun ya?
He? Bekir pilav üstü yapıyorlar.
Tamam.
Tamam.
Yıkılan, göçen bir yer var mı?
Olmuyor.
Ölen insan.
Karışmış bilmiyorum. Öyle diyorlar.
Allah Allah.
Yok. Şu anda hiçbir tespit yok.
Geçmiş olsun ya.
Afat daha yerinden uyanmadı.
Fazla alma pilav koysan sen. Bak. Pilav azalsın.
Hemen tespit yapamazsın.
Yapamazlar onu.
Yok ya, mümkün değil o. Olsa da pek açıklamazlar.
Tabağını al.
Tamam, alırım ben.
Oraya oturan servis yapacak.
Tamam.
Yapacak başka bir şey yok.
Anne, ben pilav üstü alabilir miyim ya?
Görev devredelim.
Aa, bak gördün mü?
Ne oldu?
Az şey tatlı durmuş.
Ben sana işte tatlı ne?
Ya çok koydum yiyemiyor.
Ya biliyorum ben seni bak.
Yiyemeyeceğim diyor. Gıpı seri seri yiyor.
Pilav üstü ya.
Söyledim Halis'in diye isim, isim kullanıyor.
Az pilav üstü, çok az pilav üstü.
Adamı diyemiyor.
İsim kullanıyor. Halis'in diyor.
Yeter.
Acaba İstanbul neresinde oldu ama? İstanbul Kocaeli'de, İstanbul Edirne'de.
Evet, Meşhed nere?
Yeter anne, yeter.
Depremleri çıkarlar akşama kadar.
Yok yok sağ olun. Yok yok sağ ol. Kaşık yok. Kaşık da alayım.
Halis abiye de koydur. Uğur.
Sen bir oturmadan abi tabağa da şey yap.
Tamam. Ver abi.
O sergi kadar olsun.
Tamam. Aynısından verir misin Emine? Pilav üstü. Anne aynısından.
Mahmut.
Benimki kadar.
Halis'in gibi bak o az, az koyun. O çok yiyemiyor. Dikkat edin.
Yeter.
Adam çalışamıyor ondan sonra bak. Randıman düşüklüğü oluyor.
Bu, bu yoğurt var.
Senin, o senin senin. Senin.
Ha, sen kendini aldın.
Ha, tamam, benim mi? Tamam usta.
<laughs>
Ver. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Afiyet olsun. Buyurun efendim.
Ha. Güzel.
Bana da bir kaşık verseniz ben elimle mi yiyeceğim ya?
Olur. Çinliler gibi elinle gel.
Bunlar çatal şeyle, şey, ağaçla yiyorlar.
Evet.
Böyle sayıyorlar pirinci.
Neyle?
Ağaçla.
İki çubuğuna. Sen oradan iki yıl dalıdır.
İki tane ışkın alıyorsun oradan.
He. Devam et.
Abi afiyet olsun.
Ya Uğur abi, fazla koy bir tane. Bu bunlardan bunlardan bir tane attır tamam, daha yapmıyor.
Anne. Bir tane daha alayım. Aha, pilav üstü aynısından.
Vay ya. İstanbul ne olmuş?
Aynı miktar.
Karışmıştır. İstanbul hani böyle bu küçük şehirler gibi değil abi. İstanbul yani başı başına bir devlet ya.
Yeter.
Trafik durmuş hemen ya.
He?
Millet hep kaşışa gidiyor.
Evet. Çok olmuş.
Trafik kalmış yok.
Peki Giresun'da durum ne abi? Buralarda deprem riski falan var mı? Biz doksan dokuz depremini yaşadık.
Ya burada biz de yaşadık.
Nerede?
Sorma. İstanbul'da değil mi?
Buralarda deprem riski çok az.
Az mı olur burada?
Evet.
Hı hı.
Niye?
Giresun biraz
Niye? Fay hattı üzerinde değil diye mi?
Hı.
Zemin yapısıyla alakalı mı?
Tabii canım.
Kayalık. Hemen direkt şey yapıyorsun. Deniz sahilinden direkt yukarı doğru sert kayalar çıkıyor, tamam mı?
Hmm.
Yani ovalık falan değil ya.
Bu mantar mı?
Mantar mantar.
Hmm. Böyle ciğer, şey gibi. <laughs> O diyor. Siyah gene gördüğüm zaman anladım.
Fındıkta durum ne abi? Gördünüz mü hiç ya? Bekir abi.
Ya fındık
Var.
Var mı yok mu?
var.
Var mı diyorsunuz?
Ortanın üzerinde fındık. Fındık.
Ortanın üzerinde diyorsun yani.
Fındık Mayıs'ın yirmisine kadar tüyecek.
Peki geçen sene kadar fındık olur mu? Aa.
Hı.
Olmaz. Biraz da eleme yapar.
Hmm. Ama şu an konuşuyoruz ama daha bir afet olmazsa. Dolu, molu, ıvır zıvır bir şey.
Evet, o da olabilir.
Olabilir. Veya bir hastalık bir şey.
Geçen sene gibi bir sel olayı olur tarafa.
Ha ya, o neydi ya?
Bu neydi o?
Bir gün yağmış ya. Ciddi bir şekilde. Boydan boya.
O sen burada değil miydin o zaman?
Giresun'daydım. Ekrem buradaydı.
Öyle mi?
Her yere diyor sel götürüyor diyor. Her yere.
Geçen sene fındıkta buraya geldim, yaylağa sel oldu. Olduğum yere.
Hmm.
Sel oldu. Buradan yaylağa çıktım. Burada. <laughs>
<laughs>
Bak dedim ya bunda bir iş var dedim.
Seninle gidiyor. Yağmur seni takip ediyor.
Ulan dedim bizim...
Bulutlar seni takip ediyor. Hadi sen mi?
Hı?
Halis abi sen hep doğma büyüme burada mıydın yoksa gurbete falan gittin mi?
Yok, bende gurbet yok.
Hep burada.
Hep burada.
Kaç kardeşsiniz abi?
Hı?
Kaç kardeşsiniz?
Üç.
Erkek mi hepsi?
Hepsi üç. Evet.
Hepsi erkek.
Hı.
Kız yok ha?
Hı? Yok.
Burada mı yaşıyorlar yoksa gurbette mi?
Yok, bunlar sosyete, burada değiller.
Hı. Nerede yani? Bunlar İstanbul'da, Bursa'da, nerede?
Birisi Almanya'daydı.
Almanya mı?
Ha. Birisi de İstanbul'da sosyetede.
Hmm.
Yol ver ustaya.
Ustam buyur. Ustam buyur.
Bekir abi burayı peki kaç sıra yapacağız? Şimdi burası yemlik kısmı olacak ya, önlük kısmı böyle.
Burayı iki sıra yapacak.
İki sıra mı?
Evet.
Şimdi bir sıra böyle, bir sıra daha geldi üzerine, iki sıra.
Hı hı. Hı hı.
Sonra önüne de böyle bir hayvan hani böyle yerken önüne dökmesin diye bir tuğla sırası da böyle gelecek. Bekir abi çok yüksek olacak. Hayvan bu taraftan bunu yiyemeyecek ki.
Nasıl yiyemeyecek ya?
Abi yiyemez ki yani.
Sen ustanın işine çok karışıyorsun. elli santim olacak onun yüksekliği.
He. Ama
elli elli beş santim bu civarda. Hayvan niye döksün ki o zaman?
o zaman sıkıntı olmaz yani.
Sıkıntı olmaz.
Tamam.
Sıkıntı olsa kendin yapacaksın.
Tamam abi, peki abi. Peki abi.
O, Uğur orası yüksek olmuyor mu o zaman?
Ya ben öyle olur diye diyorum. Çok yüksek olacak gibi geliyor.
Bekir yüksek olur orası o zaman.
Olmaz. İki sıra otuz sekiz santim yapar. on sekiz santimdir bunlar.
Ya hayvan uzanamaz Bekir.
on santim de ön yüksekliği elli santim. elli santim hayvan uzanamayacak mı?
Ya olmaz Bekir, nasıl olur o ya?
O olmaz olur mu? Ustanın işine karışmayın. Bilirseniz kendiniz yapacaksınız.
Allah. Ya bildiğimiz bildiğimiz hani elli kırk beş santim falan dediler, onun için diyorum.
Ya desinler ben de beş santim yükselttim. O elli yaptım.
Allah Allah. Tamam yani öyle diyeceğiz ama hayvan yarışamasa ne olacak?
Gelişemezse kırılır.
Öncelikle İstanbul'da ve deprem bölgesinde olanlara çok geçmiş olsun diyoruz. Bir deprem yaşanmış bugün altı nokta iki şiddetinde.
Evet, geçmiş olsun ya halkımızın.
Biz de bundan doksan dokuz senesinde aşağı yukarı on altı, yirmi altı sene önce e, İstanbul'da doksan dokuz depremini yaşamıştık. Valla çok kötü bir durum yani, gerçekten acayip anlatılmaz bir durum. En son yaşadığımız büyük deprem felaketinden de yine biliyoruz. Allah vatanımızı, milletimizi, ülkemizi korusun diyelim.
Evet.
Büyük afetlerden, sıkıntılardan, savaşlardan, kazalardan, belalardan. Onun dışında biz şimdi ne yapıyoruz?
Amin.
İnşaatımızı yapıyoruz.
Evet, görüldüğü gibi.
Burada bir ahır alanı yapıyoruz şu anda yeni. yetmiş yetmiş beş metrekare büyüklüğünde bir kapalı alanımız olacak. Onun dışında şu eski yaptığımız ahır vardı. Eski dediğim yani onu da yeni yaptık aslında. Ekim ayında yapmıştık.
Evet.
Orası da bir kırk metrekare falan. Yani ortalama yüz, yüz on, yüz on beş metrekareye gelmiş oluyor kapalı alanımız. Biz şimdi burayı, yeni yapılan alanı örüyoruz. Bir cephesi tamamen açık kalacak. Arka cephesi yani denizden gelen rüzgar alan taraf ve bu dağ tarafından rüzgar alan taraf şu taraftan kapalı olmuş olacak.
Daha tarafı.
Ön cephesi açık olan taraf bizim eve bakıyor olmuş olacak. O yüzden de burası tepe, yüksek bir yer. Rüzgarı kesiyor. Yani sıkıntı olacağını düşünmüyoruz.
Ee, İnşaat maliyetleri inanılmaz yüksek. Arkadaşlar yani şu anda inşaat yapanlar, ahır yapanlar veya ne bileyim yani bir kömürlük, odunluk bile yapmış olsanız acayip yüksek yani fiyatlar. İşçi maliyetleri çok yüksek.
Bak şöyle bir şey yani malzeme fiyatlarıyla yani aldığımız malzeme fiyatı, işçi maliyeti kafa kafaya geliyor.
Evet.
İkisi aynı oluyor. Yani şey oluyor böyle e, birbirinden farkı yok. Fiyat aynı. Eşitleniyor yani.
Yani malzeme ne harcıyorsan işçi masrafı da o kadar gidiyor yani.
Aynen.
Onun dışında bizim burası bayağı zorlu, engebeli arazi şartları var. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi şöyle yüksek bir eğimimiz var. O yüzden biz buraya hep taşıma, insan gücüyle yapıyoruz. Araba yolu olmadığı için burada. Ama yakında, hı hı, ama yakında şu taraftan bir yol vuracağız.
Şu, şu yolda gösterebilirsin.
Böyle yukarıya doğru çıkan. O da bizim buradan hayvanı rahatlıkla indireceğimiz ve bindireceğimiz bir alan olmuş olacak. Bu bölgeye, yani şu ahırın olduğu yerle şu taraf sınırına, burası aşağı yukarı dört metre var baba. Hadi biz buradan yemlik payı da bıraktık diyelim şuradan.
İki buçuk metreye düşer.
Yani iki buçuk metreye falan düşer burası. iki buçuk metrelik alana da biz ne yapmak istiyoruz? Yani ben yemlik olarak kullanmak istiyorum. Yani ahır hayvanlar için mesela depo alanı, işte ne olabilir? Samanımı alırım, işte ne bileyim otumu alırım. Bu yol boyunca yani komple şöyle göstereyim. Şu tarafta biraz daha geniş bir alan var. Ee, onları böyle depolayabilirim diye düşündüm. Şimdilik böyle bir patika yaptık kendimize. Yukarıya çıkıp iniyoruz. Tamamen insan gücüyle tuğla taşıyoruz. İşte kum taşıyoruz. Çimento taşıyoruz. Bayağı uğraşlı bir zaman geçirdik. Aslında yapmak istediğim şey şu da vardı. O şu anda nasip olmadı. Yani biz de hem maddi hem de e, iş gücü, vakit olarak da çok sıkıntıya sokacak. Şu alanı da ben ahır yapmak istiyordum. Yani bunu, burayı da yine şura gibi genişletmek istiyordum. O şu anda bir kaldı. Belki seneye, belki güzün, yani sonbaharda yapacağım. Bilmiyorum. Ama şu anda en hızlı şekilde şu alanı bitirip, şu ahır alanını, büyük alanı bitirip hayvanları, anguslarımızı oraya almak istiyorum. Burası için de farklı planlarım var. Onlardan yakında bahsedeceğim size. Burası da güzel bir ahır alanı ama burayı farklı değerlendirmeyi düşünüyorum. Şimdi burada herkes yazmış gübre yönetimini doğru yap, çok sıkıntı yaşarsın diye. Aynen öyle. Gübre yönetimi çok önemliymiş. Ben şu anda el gücüyle hayvan altı temizlediğim için çok sıkıntı oluyor gerçekten. Şöyle ki biz iki ahırda da hayvanların dışkısını, kemresini çıkış yolu bıraktık. Şöyle burada şöyle bir kanalımız var. Boylu boyunca.
Böyle geliyor. Kanal buradan devam ediyor.
Bu şekilde.
Şu şekilde şuradan da çıkışı var.
Borusu da orada.
Borusu orada. Yani idrarı oradan akıp gidecek. Kemreyi ben şu anda el gücüyle yine aynı şekilde kürüyeceğim. Yani günlük olarak içeriye girip kürüyeceğiz. Burası bizim dediğim gibi ilk ahırımızdı.
Bu ahırın şeyini, gübresini ve öbür büyük ahırın gübresini e, buranın içerisine hiçbir şey katmadan hayvanın doğal gübresini buraya küreyeceğiz, tamam mı oğlum?
Tamam, buraya kanala.
Bu kanala küreyeceğiz. Oradan su basacağız. Bunları su, suyla beraber hortumla buraya şey yapacağız. Depo yapacağız.
Gitmez ki.
Suyla basacağız.
Bak şöyle. Şimdi hayvan yeşil yediği zaman zaten cıvık oluyor, tamam mı? O evet gider.
Evet.
Ama şu anda mesela hayvan içeride samanla bakıyorum ya.
Evet.
O samanınki mesela kas katı. O gitmez. Onu akıtamazsın. Onu mutlaka el arabasıyla kürüyeceksin.
Ya ayırıp satabiliriz ama her türlü her şekilde her her şekilde buradaki buraya yapılan depo, su deposundan büyük bir depo yapılacak.
Anladın? Yani onu el arabasıyla içeri girmek gerekiyor günlük olarak. Hı hı.
İçine atılacak. İçine atıldıktan sonra suyla beraber karıştırılacak. Motorla çırpılıp bahçeye hortumla sular verilecek. Tamam, ocakların dibine verilecek.
Fındık ocaklarının dibine bu hayvanın kemresi sulandırılmış bir şekilde.
Evet, evet. Evet. Sırtımızda bir şey taşımayacağız yani.
Hmm. Hortumla ben buradan akıtacağım.
Akıtacağız.
Aynı Almanya'da mesela insanların tarlalarına yaptığı gibi mesela.
Öyle mi yapıyorlar Almanya'da?
Evet, öyle yapıyorlar. Sulandırılmış mesela.
Bunu da bizi takipçimiz söyledi bana. Anlattı. Tamam, böyle böyle yapın dedi.
İsmi neydi hatırlıyor musun?
Ya ismini unuttum ya. Beni bağışlasın ya. Vallahi. Ad, ad, Ada, Adapazarı'ndan bir takipçim, izleyenimiz söyledi.
Ama güzel bir güzel izleyenimize.
Allah razı olsun. Ee, o da fındıkla uğraşıyormuş.
Onlar da fındıkla uğraşıyormuş galiba.
Buraya depo yapın dedi. Onu motorla dedi güzel bir karıştırın dedi. Hani şu harç yoğurma makinesinin motor şeyleri var ya.
Hı hı. Hı.
Ondan beraber yani güzel yani karıştırın. Ondan suyu da üzerine basın.
Suyu da basınız.
Onun suyunu bahçeye dedi ocağın dibine atıyorum. Birer metre, birer buçuk metre yükseklikte ocağın diplerine sulayın diyor. Verimi görün ondan sonra diyor. Öyle kemre koymayın diyor.
Hmm.
Kemreye gerek yok diyor.
Anladım. Peki burada olan kemre ne olacak? O yine akıp gidecek mi diyorsun?
O su, oğlum un gibi olacak o.
Hmm.
Parçalanacak yani.
Anladım.
Anladın mı?
O şekilde bundan da faydalanacağız yani.
Evet. Evet.
Böyle güzel bir geri dönüşüm olmuş olacak.
Evet. Evet. Geri dönüşüm olacak. Biz hep kendi sırtımıza kemre koyardık buraya.
Yani şu şekilde buradan çıkartacağız.
Evet. Şurayı.
Şurada bir depo oluşturacağız.
Evet.
Yani kemre deposu böyle yani veya bir havuz şeklinde mesela. Onun içine de bir suyumuzu basacağız.
Evet.
Ve oradan çıkan da bir de, bir de ona çıkış bir vana hortum yapacağız mesela.
Vana tabii.
Oradan da suyu, onun üzerindeki içerisindeki suyu ocakların dibine boşaltacağız.
Evet. Şöyle büyük hortum alacağız. Büyük hortum derin.
Hı hı.
Böyle küçük hortum değil. Büyük hortumla beraber ocakların dibine hortumla gezeceğiz böyle.
Bu kadar kolay.
Tabii canım, sırtında bir şey taşımayacaksın.
Tamam, inşallah yapalım onu da. Öyle durum vaziyet. Son durum bu. Son kez böyle göstereyim alanı. Sizce burada ne yapılır? Ne düşünürsünüz? Siz ne önerirsiniz mesela bu alanda? Şöyle bir bakın. Bu alanda ne önerirsiniz? Buranın uzunluğu sekiz metre. Şöyle boylu boyunca pardon sekiz buçuk metre. Genişliği de üç buçuk dört metre falan. dört metre civarında. Burayı da son kez bir göstereyim. Tuğlalarımız örülüyor. İlerliyoruz. Yağmur da başladı.
Şimdi ben yavaş yavaş tuğla taşımaya devam edeyim. Evet, yavaş yavaş videoyu burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kazasız, belasız, afetlerden, depremlerden Allah vatanımızı, milletimizi, hepimizi korusun. Gel kızım gel. Gel hadi sen de çık bak. Bak. Hadi gel. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. on bin aboneye geçtik. Çok şükür. Bundan sonra hedef yüz bin abone. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.